Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin resimlerle alakalı hadis-i şeriflerini okuyorduk Mişkat'tan. Aleyhissalatü vesselam kıyamet gününde en şiddetli azabı görecek olanlar Allah'ın yarattıklarına benzetmeye çalışanlar. Ayşe annemiz rivayet ediyor. Eşeddun nâsi azâben yevmel kıyâme ellezîne yudâhûne halkallah. Allah'ın yaratmasını taklit edenler. Yani nasıl yapıyorlar bunu? İnsan resmi çizerek, işte hayvan resmi çizerek, yani canlı resmi çizerek bunu gerçekleştirmiş oluyorlar. Yine Ebu Talha'nın rivayetinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: La tedhulul melâiketu beyten fihi kelbun ve la tasaviru. Muttefakun aleyh. İmam Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadiste içerisinde resimler olan ve köpek olan eve melekler girmiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet ettiği başka bir hadiste sadece çoban köpekler, çoban köpeği nerede olur? Zaten nerede bekçilik yapıyorsa, yani çobansa hayvanların yanında oluyor. Bekçi ise neredeyi bekliyorsa zaten orada duruyor. Ama evde bunları beslenmesi, eğer kişi bekçi köpeği besliyorsa onun da evin dışında bir yerde ne olmalı? Onun için bir yer yapılmalı ve evin içerisinde değil dışında tutulmalı. Bu şekilde rahmet melekleri ne yapsınlar? O eve girsinler. Eğer evin içerisinde bu beslenirse rahmet melekleri ne yapmıyorlar? Oraya girmiyorlar. Resim olan ve köpek olan eve rahmet melekleri girmiyorlar.
Ya kedi canım mı? Kedi gelmemiş kedi. Kedi.
Kedi değil, köpek.
Evet.
Kedi tabi. Efendimiz Aleyhisselam'a kedinin durumu sorulunca Aleyhisselatü Vesselam onlar sizin etrafınızda dolanan, dolaşanlardır. Onun için ona izin vermiştir Efendimiz Aleyhisselam. Onun evin içerisinde dolaşması, onun yanımızda olmasında hiçbir sakınca yok. Onda bir problem yok. Ama bazısı da bu konuda da aşırıya gidiyor. Yani hayvanın sevmenin de bir ölçüsü var, merhametin de bir ölçüsü var. İnsanlar maalesef Avrupa'ya özenme, Avrupa'ya benzeme yolunda epey bir ilerlediler, kat ettiler. Bakıyorsunuz Avrupalılar çocuk beslemiyorlar, çocuk yapmıyorlar. Onun yerine köpek besliyorlar. Ee, bizim insanımız da aynısı, böyle Batılılar, böyle zengin mahallelerinde çoğu insan bakıyorsun sabahleyin eline bir tane köpek almış, o köpekle ne yapıyor? Parkı dolaşıyor ya da kendisi spor yapıyor kendi adına.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir defasında kendi evine giriyor Aleyhisselatü Vesselam. Bakıyor ki bir perde çekilmiş, içerisinde resimler var. Efendimiz Aleyhisselam o perdeyi alıyor ve parçalıyor Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ayşe annemiz de o perdeyi kesiyor, onu yastık yapıyor. Efendimiz Aleyhisselam hem yastık hem minder olarak onu kullansın diye Aleyhisselatü Vesselam ona bir şey demiyor. Demek ki bilmeden e, almışsak onu en azından ne yapalım? O hayvanın başını gövdesinden ayırıp onu bir şekilde kullanalım. Yani israfa da yol açmayalım. Ama almamışsak böyle bir şeyde dikkat edelim. Yani bir perde alacağımızda, işte bir minder yüzü alacağımızda ona dikkat edelim. Ya çocuklarımıza işte şey alacağımız zaman, onlara bir örtü alacağımız zaman, yatak örtüsü alacağımız zaman bunlara dikkat edelim. Resimli olmamasına, çok yani insan resmi olmamasına. Mesela doğa resmi olabilir, köprü resmi olabilir, nehir resmi olabilir. Ama insan resmi olmamasına, hayvan resmi olmamasına dikkat edelim. Bu konuda çok şey yapılmıyor, dikkat edilmiyor ama bu konuda dikkatli olalım. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayet ettiği bir hadiste İbn Abbas'ın tabi başına böyle bir olay geçiyor. Bakıyor ki bir adam resim yapıyor. Ona şöyle bir şey diyor. Diyor ki ben Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şunu işittim. Semi'tu Resulullah yekul kullu musavvirin finnâr. Her resim yapan cehennemdedir diyor. Yec'alu lehu bi kulli suretin savvaraha nefsen fetuazzibuhu fi cehennem. Ve o yaptığı her resim ona can verilecek, o da cehennemde onu azap edecek. Buyurduğunu işittim. Ve kâle in kunte la budde fa'ilen fasna'i şecere ve ma la nefse lehu. Muttefakun aleyh. Ama illa da ben benim kazancım bu, benim başka e, çıkar yolum yok, ben sanatımı, şunumu, bunumu öğrenmişim, ben bundan başka da bir şey yapamıyorum diyorsan o zaman ağaç resimleri çiz, yani doğa resmi çiz diyor İbn Abbas ona. Yani ya ben yıllardır sadece bu ressamlığı öğrendim, resim işi yapabiliyorum, bunu e, illa yapmam gerekiyor falan, eğer böyle bir şey diyorsa en azından ne yapsın? Doğa resmi yapsın, buna e, bir sakıncası yok manasında İbn Abbas'tan bir fetva var. Hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine başka bir hadislerinde Men tehalleme bihulmin lem yarahu kullife en ya'qida beyne şa'irateyni ve len yef'ale ve men istema'a ila hadisi kavmin ve hum lehu karihun ev yefirruna minhu subbe fi udunihi'l anuku yevmel kıyame ve men savvara sureten uzzibe ve kullife en yenfuha fiha ve leyse binafihin ravahul Bukhariyyun. Bir kimse görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatırsa, bazen adam yalan yere rüya aktarıyor, böyle kendisine göre bir şey uyduruyor, onu da sanki görmüş gibi anlatıyor. Geçenlerde birisi yanıma geldi. Hocam dedi, ben Peygamberimizi rüyada, rüyamda gördüm. Nasıl gördün dedim. Hele bana bir anlat bakalım. Peygamberimiz Aleyhisselam. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam'ı rüyada gördüm demekle olmuyor. Yani işte ben işte bir tane cübbeli sarıklı birini gördüm. Tamam mı? Böyle birini görmek, peygamber görmek demek değildir. Efendimiz Aleyhisselam'ı gören bir kimse suretini görür, yüzünü görür. Ve Aleyhisselam'ın yüzü de bellidir. Onun şemail kitaplarımızda olduğu gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikleri anlatılır. Hatta sahabeye bir tanesi, tabiinden birisi diyor ki ben Peygamberimiz Aleyhisselam'ı rüyamda gördüm. Diyor ki peygamberi bana anlat diyor. Anlatınca diyor ki vallahi diyor ben peygamberi gördüğüm halde senin kadar net anlatamadım diyor. Anlatamazdım diyor. Öyle olacak. Yani bir resim, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezanı dinleyelim. Ezandan sonra devam edelim inşallah. İnşallah.
Hadiste kaldığımız yerden devam eder muhterem Müslüman kardeşlerim. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayet ettiği hadiste Efendimiz Aleyhisselam bir kimse görmediği halde bir rüyayı gördüm diye aktarırsa Allah Celle Celaluhu ona bir iki arpayı verecek ve bunu birbirine bağla diyecek, bununla sorumlu tutacak, o da bunu yapamayacaktır buyuruyor. Bu kadar demek ki önemli. Bir kimse görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatmayacak. Bazen insanlar birbirlerinin arasını bozmak için de bunu yapıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ı görmediği halde gördüğünü söylemek için de ya da birilerinin üzerinde nüfuz sahibi olmak için de bazen rüya ne yapabilir? Uydurabiliyorlar. Onun caiz değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu konuda özel bir rivayeti var, hadisi var ve tehdit var bu konuda. Dikkat edelim. İkinci bölümde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisin kim bir topluluğun sözünü işitir de onlar da bunu istemedikleri halde, onlar bunu istemedikleri halde bir topluluğun sözünü dinlemek isterse, kulak misafir olursa kasten bilerek ve onlar da bundan kaçarsa diyor hadiste, veya bundan adamlar uzak duruyorlar. Hatta başka bir rivayette diyor ki bir kimse sağa sola bakıp konuşuyorsa, yani bir başkasının duymasını istemiyorsa o söze ne yapmak lazım? Uzak durmak lazım. Adam iki kişilik konuşuyor, sen üçüncü kişi olmak istiyorsun. Bu da caiz değil. Efendimiz Aleyhisselam bu konuda tehdidi var. Şöyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam, kıyamet gününde o kimsenin kulaklarına kurşun dökülür. Böyle dinleyen kimse. Üçüncüsü de bir şekil, suret yapan insan, hayvan olur, canlı resmi yapan bir kimse kıyamet günde o resme ruh vermekle sorumlu tutulacak. Ancak o ruhu veremeyecek buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Hadisi Buhari rivayet ediyor. Son bir hadisle bitirelim.
Büreyde radıyallahu anh'un rivayeti ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal men la'ibe bin nerdeşir fekeennema sabaga yedehu fi lahmi khinzirin ve demihi ravahu Müslim. Tavla oynayan kişi sanki elini domuzun etine ve kanına daldırmış gibidir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Rabbim bizi sevdiği amellerin içerisinde kılsın. Hoşlanmadığı, razı olmadığı amellerden de uzak tutsun bizleri. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.